Merhabalar. Bu dersimizde opsiyonel ve isimlendirilmiş parametreler konusundan devam ediyoruz. C# serimize. Bir süredir video çekmediğim için Visual Studio 2013 çıktı. Bundan sonraki dersleri Visual Studio 2013 üzerinde yapacağım. Fakat 2012 veya 2010 sürümünü kullananlar veya Express sürümlerini kullananlar için ki bundan önceki derslerde Visual Studio 2012 Express kullanmıştım. Bir değişiklik olmayacak. Bir fark yok. Yani hani 2013'e biz de geçelim gibi bir şey düşünmenize gerek yok. 2012'den, 2010, hatta 2010'dan öğrenebilirsiniz. Çünkü biz yani şu anda C Sharp'ı öğrenme konusunu işliyoruz. Bu her versiyon için genel. Sadece yeni yeni özellikler, yeni yeni metotlar ekleniyor. Sözü fazla uzatmadan serimize devam ediyorum. Opsiyonel ve isimlendirilmiş parametreler nelerdir? Yazdığımız metotlar ki önceki derslerimizde metot yazmayı görmüştük. Yazdığımız metotlarda bazı parametreleri de vermeden bu metotları çağırabilmeyi veya isimlendirerek metotları isimleriyle çağırıp parametreler verebilmeyi aslında anlatan bir ifade. Örnekte daha iyi anlayacağınızı düşünerek hemen örneğimize geçiyorum. Evet, ben projeyi açtım. Öncelikle hemen bir tane metot tanımlayalım beraber. Daha önceki derslerimizden bildiğiniz şeyleri artık tekrarlamayacağım. Statik bir metot tanımlıyorum. Static ne olsun metodumuzun ismi? Ekrana yaz isimli bir metodumuz olsun. Ekrana yaz isimli metodumuz bir tane içerisine, tabi bu bir void, geriye değer döndürmeyen bir metot. Ekrana yaz isimli metodumuz işte metin 1 isimli bir ifade, string, yani bir yazı alsın parametre olarak. Bir yazı daha alsın, ismi metin 2 olsun. Bir tane de string metin 3 olsun. Ve bunları ekrana console.writeLine ifadesiyle yazalım. Buraya metin 1, aynı şekilde console.writeLine metin 2, Ve console.writeLine metin 3. Böylece alt alta getirecek. Hatta bir deneme yapalım. Console.readkey diyerek programın en sonunda durmasını sağlayalım. Buraya da metodumuzu çağırıyorum. Ekrana yaz isimli metodumu çağır. Benden 3 tane parametreyi istiyor. Birinciye Murat ya da ilk ismimi yazdıralım. Kadir. İkinciye ikinci ismimi, üçüncüye de Başaran diyerek deneme yapalım. F5'e bastım. Program derleniyor. Evet ve çalıştı. Gördüğünüz gibi 3 tane burası büyüyor mu? Büyütemiyorum ama 3 tane metni ekrana girdi. Şu an bizden bir karakter bekliyor ve sonlanacak. Enter'a bastığımda program bitti. Buraya kadar her şey güzel. Fakat şurada gördüğünüz parametre sayımız, yani kendiniz de kodlayabilirsiniz ama başka kişilerin de kodladığı kodlarda denk gelebilir. 20-30 gibi <laughs> parametre sayısına ulaşan metotlar var. Böyle durumda tek tek bu parametreleri şimdi düşünün ki metin 3. Metin 3'e ulaşmak için bu iki tane parametreyi girip metin 3'e de bir değer girmeniz gerekiyor. Halbuki 30 tane parametre olan bir metodu düşünün. Yani en sondaki parametre için hepsinin parametresini girmek gerçekten can sıkıcı olsa gerek. Bu sebeple bunu düşünerek opsiyonel parametre diye bir şey çıkarmışlar. Adı üzerinde opsiyonel, verilebilir, verilmeyebilir gibi. Ve bu şekilde metodun olduğu yerde parametreye eşittir diyerek varsayılan bir değer atıyoruz. Örneğin buraya metin 1 denebilir. Boşluk varsayılan olarak boşluktur denebilir. Bu da öyle olabilir. Hatta metin 3'e bile boşluk girebiliriz varsayılan ifade olarak. Ben şurada hemen bir ayar yapacağım Visual Studio'da. İhtiyacım var ona. Evet. Gördüğünüz gibi şunu kapatayım. Varsayılan bir değer giriyorum. Burada hani tire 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 de olabilirdi bu. Bir tanesi de böyle kalsın. Ve bunu yapınca şu olay Yazmasam bile gördüğünüz gibi herhangi bir altını çizme ve hata göstergesi yok. Yani ben şu an ekrana yaz metodunu çağırdığımda birinci metne boş, ikinci boş, üçüncüde de çizgi çizgi yaparak gösterecek ki F5'e basayım. Gördüğünüz gibi üçüncüde çizgi çizgi koydum. Gördüğünüz gibi varsayılan değerleri kullandı. Eğer ben buraya parametreler için değer girersem de o zaman da yine bu verdiğim değerler kullanılacak. Şuradaki varsayılan değerler kullanılmayacak. Adı üzerinde opsiyonel parametre bu oluyor. Yani bir varsayılan değer tanımlayarak gerçekleştiriliyor bu işlem. Zaten şurada gördüğünüz gibi metodu kullanırken o verdiğiniz opsiyonel değer, varsayılan değer de gösteriliyor gördüğünüz gibi kullanıcıya. Ha, diyorsunuz ki ben buraya metin 1'e bir parametre girmezsem boşluk olarak algılayacak gibi anlayabiliyorsunuz. Peki dedik ki 30 tane metodun 30 tane parametresi var. Biz tamam opsiyonel yani parametreler de tanımlan, bu varsayılan değerler de tanımlanmış. O yüzden bu şekilde de kullanabiliyorum. Güzel. Ama mesela buradan metin 3 için ben değer girmek istiyorsam sadece diğerlerinin varsayılanlarını kullanmak istiyorum. Metin 3'e girmek istiyorum. Yani şimdi bu metotta şöyle virgül koyayım, virgül koyayım, üçüncüye geleyim, onu da Murat yapayım gibi bir düşünce yemez. Peki nasıl ben üçüncüye atlayacağım? Yani ben şimdi hiçbir şey girmezsem tamam, hepsinin varsayılan değerleri kullanılacak. Ama ben şu üçüncüyü değiştirmek istiyorum. Sadece onu değiştirmek istiyorum. O zaman ne yapacağım? Yine tekrardan bakacağım buradan. He, birincinin boşlukmuş, ikincinin boşlukmuş, üçüncüyü değiştirmek istiyordum. 30'uncuya kadar gidecek miyim? Hayır. İşte bu durumda da ne devreye giriyor? Opsiyonel parametre değil, diğer isim olan isimlendirilmiş parametre devreye giriyor. İsimlendirilmiş parametre şu işe yarıyor. Siz parametrelerin sırasının hiçbir önemi olmadan şu şekilde metin 3 2 nokta diyerek ilgili parametreye değer atayabiliyorsunuz. Değer atamadığınız parametrelerde de opsiyonel olan, yani varsayılan olan değerleri kullanılıyor.
Gördüğünüz gibi parametrenin adını yazabilme ve değerini verebilme özelliği ile ben metin 3'e Murat değerini, metin 1 ile 2'nin ise hiç değer burada girmediğim için o parametrelere varsayılan değerlerinin kullanılmasını sağlamış oluyorum. Bu şekilde çalıştırdığınızda gördüğünüz gibi metin 1 ve 2'de boşluk, 3'de Murat olarak çıktımız üretilmiş oluyor. Bu isimlendirilmiş parametre varsayılan değer atanmışsa da hiç parametre girmeyerek opsiyonel parametre işlemini yapmış oluyoruz.